Ne yapayım?
Kış ayları ve havanın soğumasıyla birlikte özellikle soğuk algınlığı ve grip dediğimiz enfeksiyonların ya da gribal enfeksiyonların görülme sıklığı artar. Sebebinin ne olduğuna gelirsek daha çok kapalı ortamlarda bulunma, yani hava soğuk olduğu için kalabalık ve kapalı ortamlarda bulunma, ortamın havalandırmasının azalmış olması, yakın temasların artması salgınların artmasına neden olur. Soğuk havalarda virüsler daha dirençlidir. Yani kendilerini korumaya alırlar. Sıcak havaya göre dışarıda bulunma potansiyelleri artar. Yine soğuk havayla birlikte bizim mukoza direnci dediğimiz ağız burun bölgesindeki bağışıklıkta bir düşme olur. Bunun sonucu da virüs enfeksiyonlarına açık hale geliriz. Şimdi zaten hani soğuk algınlığı ve gribal enfeksiyonlar küçük çocuklar arasında daha sık görülür. Şöyle söyleyeyim, bir yıl boyunca küçük çocuklar ortalama 6-8 kere, erişkinler de 2-4 kere bu tip enfeksiyonlara yakalanır. Yani hani bu doğal kabul edilir. Çocuklar arasında tabii onlar birbiriyle temas ettikleri için, korunmayı da hani çok iyi bilemedikleri için ya da hijyene büyükler kadar dikkat etmedikleri için aralarında yayılma daha fazladır. Toplum içinde enfeksiyonun yayılmasında çocukların etkisi vardır. Özellikle anaokulu, bakım evi ve kreş çocuklarından ev halkına taşıma ve yayılma daha hızlı olur, daha kolay olur. Birbirlerine de bulaştırırlar. Dolayısıyla virüs enfeksiyonları çocukların aracılığıyla yayılır toplumda. Çünkü onlar daha sık hasta olurlar. Çoğunlukla kendi kendine geçen, 2 ila 7 gün içerisinde kendi kendine geçen enfeksiyonlardır. Ama çocuklarda <clears throat> ciddiye almayı gerektirir durumlar vardır. Eğer çocukta 48 saati aşan bir yüksek ateş varsa ve düşmüyorsa, solunumuyla ilgili problem varsa, yani mesela işte dudaklarında morarma oluyorsa, hırıltılı solunum oluyorsa veya havlar tarzda dediğimiz kurup demek bu, havlar tarzda bir öksürüğü varsa, sürekli devam eden, geçmeyen bir kulak ağrısı varsa, çok keyifsizse, yiyip içemiyorsa, çok bitkin görünüyorsa, kusuyorsa sürekli, bu durumda ciddiye almak ve doktora gitmek gerekir. Yani hem erişkin için hem çocuklar için bazı kötü senaryolar var. Ama bu daha çok özel veya riskli gruplar için geçerli. Mesela <clears throat> kronik akciğer hastalığı olanlar, kalp hastalığı olanlar, şeker hastalığı, böbrek hastalığı gibi bağışıklık sistemini bozan hastalığı olanlarda ciddi geçebilir.
Tabii ki sadece bir grip ya da üst solunum yolu soğuk algınlığı dışında zatüre gelişebilir, orta kulak iltihabı gelişebilir. Ölüme kadar da sürükleyebilecek solunum yetmezliğiyle ya da kalp sorunlarıyla gidebilecek tablolar görülebilir. Ama bunlar saydığım riskli gruplar için daha çok geçerli ve enfeksiyonu geçirenlerin küçük bir yüzdesi için geçerli.
Yazdırıyor muyuz gönderirken? Formunu yazdıracağız. Tamam. Çok teşekkürler. Bugün de aramıştım ben şimdi örnek göndereceğim de
Olsun, sorarız.
Bayağı bulanık açısı. Diğerine de bakalım. Tamam. Bir de boğazlarına bakacağım. Aç bakalım ağzı kocaman. A yapıyorsun kocaman. A, harikasın, süper. Boğazlarımız da kızarmış. Şunu sen şimdi ağzından kocaman derin nefes alıp veriyorsun, tamam mı? Harika.
Gencer.
İyi misin? Aç bakayım gözlerini. İyi misin?
Kahveyi içir ama, tamam mı, biraz sonra? Başı da sürekli böyle yatay şekilde kalsın.